Merhaba arkadaşlar, hayırlı sabahlar, günaydın. Şöyle balkon çiçeklerimi göstermek istedim arkadaşlar. Daha önce bakımını da anlatmıştım size. Ama şöyle o gördüğümüz bakalım nasıl ilerlemiş. Ufak da olsa şimdi şu anda kalonşolarımızın tam dinlenme dönemi. Çünkü artık dinlenme dönemine geçtiler. Kalonşolarım benim neden açmıyor diyen arkadaşlarıma gelsin. Evet, kalonşolar mevsimlik bir çiçek olduğu için arkadaşlar, mevsimlik derken çiçekleri mevsimlik. Yani kendileri kökleri duruyor ve yazları dinlenmeye çekiliyorlar. Ben de budamasını yaptım, toprak değişimini yaptım. Bir önceki videolarımda izleyebilirsiniz. Ve hem nasıl toprak kullandım, nasıl ilaçlamasını yaptım. Unlubit olmuyorlar, genelde yaprak biti oluyorlar. Ve şöyle bir diktiklerime şöyle bir göz gezdireyim. Ben de sizinle beraber bakacağım arkadaşlar. Acaba diktiklerinde solan var mı? Kök tutmayan var mı? Onlara bakacağız beraber. Evet, çocuklarım bugün karne günü. Anneler okula gidiyor çocuklarla beraber. Ve karneleri alacağız artık, hem çocuklarımız hem biz. Evet, kalonşolar dedik ki hastalıklara açık bir bitki arkadaşlar. Hastalıklara açık derken normalde kalonşolar açık havayı, güneşi, bol güneşi ve orman toprağında benimkiler çok seviyorlar. Evet, geçenlerde bakımını, dikimini yaptım. Bir de baktım ne göreyim. Hem yaprak biti olmuş, hem unlu bit olmuş çiçeklerim. Dinlenme dönemine geçtiler, çiçeklerini bitirdiler. Hatta ikinci çiçeklerini de açsın diye bazı işlemler yaptık ve ikinci çiçeklerini de açtılar. Şu anda bazıları ikinci çiçeklerini bile soldu ama şöyle tekrardan şöyle göstereyim. Şöyle teker teker olanlar var daha. Evet, bu arada sardunyalarımı da topraklarını değiştim, budamalarını yaptım, tekrar dikimini yaptım. Şöyle yaprakları soldu, çiçekleri soldu. Bunlar temizlenecek. Şöyle hatta tohum kapsülü oldu. Eğer isterseniz tohum kapsülü olsun diye bunları durdurabilirsiniz. Ama ben kıracağım arkadaşlar. Çünkü tohuma ihtiyacım yok. Çiçeğim daha güzel olsun diye bunları üzerinde besleyeceğim diye çiçek kendini birazcık geriliyor arkadaşlar. Ama bunları biz koparırsak bu yeşil kısımları sararıp kuruyana kadar üzerlerine duruyor ya. Çiçek onu besleyene kadar kök kısmını besler. Yeniden dinlenir ve tekrardan tomurcuk yapar. Tekrardan çiçek verir bizlere. O yüzden üzerinde durdurmaya hiç gerek yok. Evet, yeni diktiğimden dolayı da böyle yaprakları sararmalar olmuş. Onları da böyle temizledik.
Kıpkırmızı açmış. Bu da çok güzel bir renk. Ve hatta şurada lilası var sardunyanın. Biraz karanlık düşse de şöyle göstereyim. Şurada gül sardunyam var. Evet. Kalonşolarımız, kalonşo manginilerimiz şu anda gayet de iyi. Çünkü dinlenme dönemindeler arkadaşlar. Hemen şurada göstereyim. Dikenler tacımız. Bunların da topraklarını değiştirdim. İnşallah daha güzel olacaklar ve demek ki güzel yolda gidiyoruz ki şöyle orta kısımlardan yeni tomurcuklar çıkartıyor. Hemen şurada minnacık sanki görüyorum yaprak arasında. Evet, buradaki de birazcık kendine geldi. Aldım alalı böyle sararıyor, soruluyor, ayılıyor, bayılıyor. Bir kendine gelemedi. Ama saksı ve toprak değişiminden sonra herhalde toparlayacak artık kendini. Evet, soğanları gördünüz. Bunlar da frezya soğanları arkadaşlar çıkardım. Bu sene bol bol soğan yapmış. Açmadılar. Nazar oldu. Bir önceki 2 yıl çok güzel açmıştı. Evet, burada ipek çiçeği. Hemen şurada göstereyim. Özel tür sardunyalarımdandı. Yaprak biti olmuştu. Geçenki ilaçlamam bayağı gayet de güzel olmuş. Bu arada ilaçlamamızın ismi bitki koruyucu bir ilaçtır arkadaşlar. O da Malathon diye bir ilaç. Gerçi açıklama kısmını da yazarım inşallah unutmazsam. Çok iyi geldi. Gördüğünüz gibi yeni yapraklar, yeni filizler çıkartıyorlar. Buradaki kısımdaki yapraklar bayağı buruşmuştu ve kıvrılmıştı diyeyim daha doğrusu. Kendilerini açmışlar ve ilerlemişler gördüğünüz gibi. Evet, demek ki ilaçlamamız iyi gelmiş. Evet, gelelim buradaki prensesimize. Söğüt yapraklı begonyamız arkadaşlar. Çilli begonya. O kadar güzel açtı ki kendileri prensesim. Böyle hala yaprak altlarından böyle çiçeklerini veriyor. Böyle uç kısımlarından. Bol bol çiçek açıyor bu sene. Etrafı olduğu gibi çiçek arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Etrafında var. Hemen şurada. Hemen şuralarda var arkadaşlar. Evet, böyle de uzayıp gidiyor. Bakalım nereye kadar gidecek. Hemen şurada göstereyim. Yine güzel bir gelişme. Yaprakların aralarından filizler çıkıyor. Hemen şurada bir şeye daha bakacağım.
Evet, buralarda unlu bitler artık şeyler bitmiş. Yaprak bitleri bitmiş. Yaprakları birazcık açılmış. Evet, şuradaki çiçek saplarını ben kırıyorum. Yeniden güçlensin, kuvvetlensin diye. Evet, burada bir mantarlaşma olmuş arkadaşlar. Buna güzelce bir tekrardan bakım yapmak gerekiyor. Gördüğünüz gibi çürümüş. Evet. Bunu uzaklaştırmam gerekiyor buradan. Evet, buradakiler tamamen bitmiş. Bunları çok yakından göstermiştim size bir önceki videomda. Tamamen bitmiş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buradaki de şöyle bakayım, evet. Unlu bitleri ölmüş, yaprak bitleri ölmüş. Bir ilaçlama ama bitmiş. Hepsi bitmiş arkadaşlar. Tek ilaçlamada. Hemen buradaki güzelliği göstereyim size. Küpeli fidesi ekmiştim ben buraya birkaç tane. İki tanesi kalmıştı arkadaşlar. İnşallah bu yaz kurumaz. Çünkü yaylaya gitmesi gerekiyor küpelilerin. Burada aynı cinsten bir de beyazı açıyor. İki tane birden açıyor. Şimdilik gayet de iyi durumları. İnşallah ilaçlama da yaptım. Böceklenmezse sıcaktan dolayı bir şey olmaz arkadaşlar. Şurada bir şey gördüm ama unlu bit ölmüş. Evet. İnşallah bir şey olmaz. Güzel de burada küpelimiz de açtı. Kuytu köşede. Vardı. Geçen yıl sıcaktan dolayı kaybettim. Bu iki tanesi kenarda kaldı. Hiç ellemedim. Ve güzelce de açtı. Fazla ilgi göstermedim daha doğrusu. Ama sıcak işte bunun sıcak düşmanı arkadaşlar. Maalesef ki. Evet, burada harika buz çiçekleri açtı. Hemen diğer balkonuma gideyim arkadaşlar. Kısa da olsa orayı da göstereyim size. Evet, burada sabah güneşi şu anda çiçeklerimin üzerinde. Evet, sabah güneşi gayet de güzel. Çiçeklerim çok seviyorlar bu balkonu. Buradaki çiçeklerim sabah güneşini seviyor. Az önceki balkonumda akşam güneşini, sabah öğlenden akşama kadar olan güneşi seviyor arkadaşlar. Evet, şu anda çiçeklerimin gayet de iyi durumları. Şöyle bir bakayım teker teker. Geçenlerde zikzak kaktüsüm açmıştı. Kılçık atlasım. Evet. Bugün ben bunların ilaçlamasını yapacaktım arkadaşlar. Yani ikinci çiçeklerini açsınlar diye kür yapacaktım. Hangi gübreyi veriyorum onu gösterecektim size ama bugün nasip olmadı. Telefonumun şarjı yoktu. Doldurayım diye kadar güneş açtı. Geç oldu. Normalde sabah erken saatte rüzgarsız ve güneşsiz havada yapmamız gerekiyor. Hem ilaçlama olsun hem gübreleme olsun. Ama inşallah bir dahaki sefere bir başka videomda onu da paylaşırım.
Evet, burada var çilli begonyam. Bıcır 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 böyle çok güzel açtı. Yaprağına değil de çiçeğine verdi gücünü. Bir yandan video çekerken bir yanında şöyle bir göz gezdiriyorum. Acaba buradaki sardunyamın yaprakları neden soldu? Bunu videodan sonra göreceğim. Kırılmış galiba. Evet, ben de bunu görmemişim. Evet. Şöyle alalım onu oradan. Kırılmış arkadaşlar. Yaprağımız solmuş. Böyle video anında gördüm. Şu üst kısmını kesip dikeceğim inşallah tutarsa. Şuraya koyalım şimdilik. Evet, ceylan gözü sardunyalarımız. Bir başka videomda inşallah bunların ikinci çiçeklerini, hatta bunlar üçüncü çiçeklerini açıyor arkadaşlar şu anda. Buradaki prensesimiz de üçüncü çiçeğine hazırlanacak. Gübrelemesini yapacağız. Tekrar güçlensin, kuvvetlensin ki tekrardan açsınlar bize, bizi mutlu etsinler. Hem kendiler hem biz mutlu olalım diye. Evet. İnşallah hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Videomu severek izlemişsinizdir. Güzel dakikalar geçirmişsinizdir. Bugün karne günü. Nasip olursa inşallah karne gününde kızımla ne yaptık onu video çekeceğim. Eğer nasip olursa bir bakalım. Nasip olmasa yapacak bir şey yok. Bugün kızımla bir anne kız günü yapacağız. Karnemizi alacağız. Çarşıya çıkacağız. Yemeğe çıkaracağım kızımı. Öyle istedi. Yemeğe çıkacağız. Biraz eğleneceğiz. Oradan da gelirken spor salonuna uğrayacağız ve ondan sonra evimize geleceğiz. Nasip olursa bugün akşama kadar çarşıdayız. İnşallah nasip olursa. Evet, sağlıkla sıhhatle kalın. Hoşça kalın arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Eğer videomuz hoşunuza gittiyse lütfen beğen tuşuna basarsanız ve yorumlar kısmına da yorumlar kısmını hangi konuda merak ettiğiniz ne varsa eklerseniz bilgim dahilindeyse eğer mutlaka cevap yazarım. Mutlaka cevap yazarım arkadaşlar ama bilgim dahilinde değilse de bilgilendirici olmam. Maalesef ki ben o işi bilmiyorum derim. Ama eğer ben biliyorsam o işi size anlatır, yardımcı olurum.
Evet, Instagram hesabımı ve TikTok hesabımı da takip ederseniz çok sevinirim. Reels videolar paylaşıyorum orada da. Çok güzel videolar paylaşıyorum. Eminim hoşunuza gidecektir. Ve güzel, eğlenceli sayfamız var. Gelin buyurun, oraya da beklerim sizi. Evet, Unlubit ilacı buraya da yapmıştım arkadaşlar. Burada benim ateş çiçeğim vardı. Şöyle göstereyim. Annesi kurudu. Bunlar iki tane fide çıktı ve bunlar da acayip şekilde unlu bitti. Bunlar da bitmiş. Kalmamış unlu bitimiz. Tertemiz olmuşlar. Evet, ceylan gözüne de düşmüştü. Buradaki ceylan gözlerine onlar da bitmiş. Çok şükür. Tekrardan bir daha yapacağım ilaçlama. Hava fazla sıcak olmadan. Onlara da iyi gelecek. Evet, başka videomda buluşalım. Kanalımızı, videomuzu paylaşalım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın inşallah. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.